Merhaba arkadaşlar, ben Fen Bilimleri Öğretmeni İrem Sultan. Fenovası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte NARTEST yayınlarının 3. denemesini birlikte çözeceğiz. Hadi ilk sorumuzla başlayalım. Bir araştırmacı türlerini bilmediği 3 maddeyi beherglaslar içerisine koymuş ve bu maddenin üzerine aşağıdaki işlemleri yapmıştır. K sıvısına baktığımız zaman pH değeri 5.6'ymış. Yani bu bir asittir. L sıvısının üzerine bir miktar K sıvısı eklendiğinde pH değeri 7 olarak ölçülür. Demek ki L sıvısı baz nötralleşme tepkimesi olmuş ve pH değeri 7'dir. Alüminyum parçaları sıvıya atıldığında kabarcıkların oluştuğunu gözlemleniyorsa bu da bir asittir. K sıvısı kesinlikle asittir. Doğru. K ve L sıvıları arasında nötralleşme tepkimesi olmuştur. Doğru. M sıvısının metal kaplarda saklanması uygun değildir çünkü metalleri aşındırır. Asitler. Doğru. Sıvıların pH değerleri K, L, M şeklindedir diyor. Yanlış. L, K ve M'yi bilemeyiz. O yüzden yanlış cevabımız Denizli'dir. Geldik ikinci sorumuza. Bir ekosistemde besinlerin üretici canlılardan başlayarak beslenme yoluyla üretici canlılara kadar aktarıldığı sıralı düzene besin zinciri denir. Burada hangisi doğrudur diyor. Besin zincirinin temel kaynağı bitkidir, bitki değil güneştir. Mantarlar besin zincirindeki ayrıştırıcı canlılardır. Doğru. Kartal sayısının azalması çekirge ve yılan sayısını olumsuz yönde etkiler. Kartal sayımız azalırsa yılanımız artar, yılanımız artarsa kurbağamız azalır, kurbağamız azalırsa çekirge artar, bitki azalır. Baktığımız zaman burada bitki ve kurbağayı olumsuz yönde etkiler. Yani çekirge ve yılanı değil, onu olumlu yönde etkiler çünkü sayılarının artışı olur. Besin zincirindeki tüm tüketiciler enerji ihtiyacını ayrıştırıcı karşılar. Hayır. Bitki güneşten alır, çekirge bitkiden alır, kurbağa çekirgeden, yılan kurbağadan, kartal ise yılandan ve %10'luk kadar kısmını alır. Geldik üçüncü soruya. Barış sürtünme ağırlıkları önemsenmediği aşağıda düzenekte K yükünü F kuvvetiyle dengede tutmaktadır. Barış düzenekte yapacağı değişiklikler sonucu oluşan durumların hangisi doğrudur? Yükü kaldıraç üzerine N noktasına koyarsa, yani şu noktaya getirirsek F kuvvetinden daha büyük kuvvette daha büyük bir kuvveti dengede tutabilir. Hayır, burada yük çarpı yük kolumuz azalacağı için kuvvetimiz de azalır. İp kaldıracın A noktasından bağlanırsa, şuraya gelirse diyor. Bu defa uygulamamız gereken kuvvet artacaktır çünkü kuvvet kolumuz azalmıştır. Ek düzlemin uzunluğunu artırırsa F kuvvetinden daha küçük bir kuvvet ile dengede tutar. F kuvveti uzadığı için uygulamamız gereken kuvvet artar. O yüzden yanlıştır. İpi kaldırıcın R noktasına bağlarsa düzenekte kuvvet kazancı sağlayamaz. Evet. Buraya R noktasına bağladığında herhangi bir kazancımız olmaz.
Arda ve Emir görseldeki gibi hazırladıkları makara sistemleriyle K seviyesine yatay olarak dengede tuttukları bir yükü denge bozulmadan L seviyesine çıkartmak istemektedir. Hangisi doğrudur diyor. Arda ve Emir'in yaptığı iş miktarı eşittir. Uyguladıkları kuvvetler farklıdır ancak yaptıkları işler birbirine eşittir. Yükü K seviyesinde dengede tutarken uyguladıkları kuvvetler birbirine eşittir. Hayır, uyguladıkları kuvvetler farklıdır. Yükü L seviyesine çıkartabilmek için Arda'nın daha fazla ip çekmesi gerekir. Hayır, daha fazla ip çekmesi gerekmez. Çünkü her ikisi de gördüğümüz gibi sabit ve hareketli makaralardan oluşan düzenekleri var. O yüzden farklı bir şekilde ip çekmesine gerek yoktur. Doğru cevabımız yalnız 2'dir. Geldik 5. sorumuza. Bir DNA molekülünün eşlenmesi gibi aşağıdaki şekilde modellenmiştir. P ve R bizim eski zincirimiz, S ve T oluşan yeni zincirimiz. Yani bizim P ve R'nin de aynı zamanda şöyle yazalım. Hem soruyu görürüz. P ve S, T, P, S'nin R, T, <coughs> R, T'nin ayrıca P ile S'nin karşılıklı birbirine eşit olabilmesi lazım. Yani P'deki adenin sayısıyla S değil pardon R yazacaktık şuraya. Yani P'deki adenin sayısıyla R'deki guanin sayısı eşit olması lazım. Bunu sağlayan doğru şıkkımız C'dir. P'ye 1 dediğimiz zaman, şöyle tam gösterelim. P'ye 1 dediğimiz zaman 120 tane adenimiz var. 140 tane guanin, 60 tane sitozin, 80 tane de timin var. Hemen baktığımız zaman S'ye 2 demiş. 140 tane sitozin. Ne demiştik? P ve S'nin guanin ile sitozin eşit gördüğümüz gibi. Adeninle timin eşit. Timinle adenin sayısı eşit. Guaninle sitozin sayısı eşit. Baktığımız zaman 1 ile R'ye 4 dedik. Baktığım zaman bu da aynı şekilde sağlıyor. Bunlar bu şekilde birbirine aynı olacak şekilde tamamlıyor. Geldik 6. sorumuza. Karmaşık olarak birbirine geçmiş pek çok besin zincirinin tamamına besin ağı denir. Aşağıda bir besin ağı verilmiştir diyor. Bir canlı birden fazla canlı ile beslenebilir. Evet, beslenir. Mesela tilkinin tavşan ve fareyle beslendiği gibi. Otların sayısının artması tüm canlıların sayısının artışa neden olur. Hayır, otlar artarsa fare, tavşan, çekirge artar. Hayır değil aslında, evet artar. Hepsi tamamının artışı sebep olur. Çünkü otlar artınca fare artar, fare artınca baykuş artar, baykuş artınca Baykuş kimse tarafından yenmiyormuş. O sabit kalır. Yani sabit kalır derken artış olur ama hani yenmez o anlamda. Otlar arttıkça tavşan artar, tavşan sayısı arttıkça tilki artar gibi. Serçe hem ot hem de besinle beslenen bir canlıdır. Serçeye bakalım. Hem otla beslenir hem çekirgeyle beslenir. Doğru. Sayısının en fazla olması beklenen canlı şahindir. Hayır, en fazla olması gereken beklenen canlı şahin değildir. Besin zincirinin en alt basamağında yani otlardır. Geldik 7. sorumuza. Saf X sıvısının 4 dakika boyunca ısıtılarak sıcaklık zaman grafiği şekildeki gibi çiziliyor. Sadece bu ısınma özelliğine bakarak X sıvısının aşağıdaki özelliklerinin hangisi tespit edilemez? 50 santigrat dereceye baktığımız zaman 50 santigrat derece şurada bir yerde. Şöyle baktığımız zaman tespit edilir. 120 santigrat derecede de tespit edilir. Ayrıca 175 santigrat derecede de tespit edilir. Ancak biz 30 santigrat dereceden önce hangi halde bulunduğunu bilemeyiz. Sıvı mı yoksa katı mı halde bulunduğunu bilemediğimiz için doğru cevabımız 15 santigrat derecedir. Ancak burada 175 dereceden sonra yani şurası bir kaynama noktası, buharlaşmaya başlıyor. O yüzden biz 175 santigrat derecede buhar halde görebiliriz. O yüzden doğru cevabımız Adana. Geldik 8. sorumuza. Kütleleri birbirinden farklı olan saf KLMN maddeleri özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtıldıklarından sıcaklık değişimleri arasındaki ilişki K büyüktür L ve M şeklinde oluyormuş. Yani biz K'ya 2 dersek L ve M 1 olacakmış. Öz ısılarını nedir diye bize soruyor. Ayrıca kütlesi en küçük olan L, en büyük olan K imiş. K'nın kütlesine 3, L'nin kütlesine 1 dersek M'nin ise 2 oluyor. Q eşittir MC delta T'den yaptığımız zaman QK'ya bakarız. QK'nın sıcaklık değişimi 2 idi. Kütlesi 3'tü. Biz öz ısısını bilmiyoruz. Buna X diyelim. QL'ye baktığımız zaman sıcaklık değişimi 1, kütlesi 1. Bunu bilmiyoruz. Y dedik. QM'ye baktığımız zaman sıcaklık değişimi 1, kütlesi 2. Bunu da Z diyoruz. Bunlar aynı ısıtıcı tarafından ısıtıldığından dolayı şuradaki ısı değişimleri, aldıkları ısı miktarları eşittir. O yüzden bunların her birini 6'da eşitlersek x'imiz 1 olur, y'miz 6 olur, z'miz ise 3 olur. Baktığımız zaman bu cevabı sağlayan Bursa'dır.
Geldik 9. sorumuza. Fenoftalin çözeltisi bir maddenin asitik veya bazik olduğunu belirleyebilmek amacıyla kullanılır. Fenoftalinin çözeltisi asitlerle etkileşime girerse renksiz, bazlarla etkileşime girerse pembe renkli alır. Yani fenoftalin asitle renksiz, bazlarla pembe renk. Üç farklı deney düzeneğimiz varmış. Birinci deneyde X maddesinin bulunduğu kaba fenoftalin çözeltisi damlatılıyor. İkinci deneyde X maddesinin bulunduğu kaba bazik bir madde dökülerek pH metre değişimi gözleniyor. Üçüncü deneyde X maddesinin bulunduğu kaba metal parçası bırakılıyor. Hangisi doğrudur diyor. Üçüncü deneyde H2 gazı açığa çıkıyorsa yani asitse ikinci deney sırasında pH metre değerinde bir azalma gözlenir. Evet. Bazı eklediğimiz için azalma değil artış gözlenir. İkinci deney sırasında pH metre 0,7 aralığında ise yani asit ise üçüncü deneydeki metalde aşınma gözlenmez. Yanlış. Birinci deneyde kapta renk değişimi görülmüyor. Asitse üçüncü deneyde metal parçasının aşındığını gözlenir. Evet, asitler metalleri aşındırır. İkinci deneyde pH metre değerinde değişim olmuyorsa yani aynı maddeden eklediğimizi varsayarsak birinci renkte renk değişimi görülmez. Yani bazın üzerine baz ekledik. Aynı pH değerinde bir baz ekledik. O yüzden baz ne demiştik? Pembe renkli olur. Renk değişimi gözlenir. Yanlıştır. Geldik 10. sorumuza. Bir inşaat mühendisi yapacağı binayı tasarlarken çökme, zemin oluşturma gibi riskleri engellemek için zemin oluşturan basıncı en aza indirmeyi amaçlamaktadır. Bina yapımı için kullanacağı malzemeler A ve B grubu olarak sınıflamıştır. A grubunda ağırlığı fazla olan yoğun beton, doğal taş ve ağır metaller, B grubunda ise daha hafif olan beton, kompozit ve çelik bulunmaktadır. 4 farklı bina şekli gösterilmiştir. Bu inşaat mühendisinin amacına en uygun tasarımı aşağıdakilerinden hangisidir? Baktığımız zaman her birinin bina temeli aynı. Yapı malzemesi yoğun beton, doğal taşlar, ağır metaller, hafif beton, kompozit, çelik, hafif beton, kompozit, çelik, yoğun beton, doğal taşlar ve ağır metaller. Ben burada 2-3 arasında hiçbir fark göremedim. Hiçbir şekilde ayırt edemedim. Cevap anahtarı Ceyhan diyor. Ama gerçekten ben soruya 4-5 defadan fazla baktım ancak hiçbir fark göremedim. Eğer kaçırdığım bir nokta varsa belirtirseniz çok mutlu olurum. O yüzden bu soruyu geçiyorum. 11. soruya geldik. Şekilde sürtünmesiz eğik düzlemde X cismi F1 kuvvetiyle dengede tutulmaktadır. Buna göre şekillerdeki eğik düzlemlerin kuvvet kazançları ve uygulanan kuvvetlerle ilgili aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Burada H1 yüksekliğini gördüğümüz gibi H2 kuvvetini, H2 Yüksekliğine düşüyor ve şuradan biz kesiyoruz. Burada eğimimiz gördüğümüz, yani açımız değişmiyor gördüğümüz gibi. Eğimimiz de değişmiyor. Eğimimizin değişmemesinin sebebi açımız değişmiyor. Yani H1, H2, H2 orantılı bir şekilde, şu uzunluklarda orantılı bir şekilde azalıyor. Bunlar orantılı bir şekilde azaldığı için F1 ve F kuvvetleri birbirine eşittir. Değişme olmamıştır. Geldik 13. sorumuza. Murat öğretmen şekildeki boş bir periyodik tabloyu öğrencilerine dağıtarak elementleri sınıflandırmasının etkinlik yapacaktır. Tablolarda kutularda bulunan her element sınıfı için farklı bir renk kullanacaktır. Metal, ametal ve yarı metallerde. Mesela diyelim kırmızı, mavi, mor şeklinde. Herkes okul numarasının son iki rakamını aynı atom numarasına sahip elementten boyamaya başlayacaktır. Tabloda bu elemente ait kutudan başlanarak kutuları bulundukları element sınıfına ait soldan sağa doğru boyanacaktır. Tuna'nın okul numarası 605'miş. Yani 5 numaralı elementten itibaren boyamaya başlayacaktır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani şu 3 tanesini boyayacaktır. Birinci olan yarı metaldir. Farklı bir renge boyar. Ne demiştik yarı metali? Mor renge boyar. Biz de hemen mor yapalım. Diğerlerini de mavi yapsın yarı ametallerimizi. Şöyle iki tanesini de mavi yaptım. 3 farklı renk kullanmıştır diyor. Hayır. İlk 3 tanesiyle ilgili bize bilgi soruyor. 3 farklı renk değil, 2 farklı renk kullandı. Sadece birinci ve ikinci kutular aynı renk değil. 2 ve 3. kutular aynı renk boyandı. Birinci kutu farklı renk boyandı. Geldik 13. sorumuza. Damla'nın gerçekleştirdiği deneyle ilgili çıkarımlardan hangisi doğrudur? Damla şeker ve maya koyduğu bir şişenin ağzını balonla sıkıca kapatarak oda sıcaklığında bir süre bekletiliyor. Şişe içine mayanın şekeri besin olarak kullanmasıyla açığa çıkan karbondioksit gazı balon şişmesine neden oluyor. Gerçekleşen olay kimyasal bir değişime örnektir. Evet, kimyasal bir değişime örnektir. Gerçekleşen olayda toplam kütle korunur çünkü kapalı bir kapta gerçekleşir. Şeker ve maya karbondioksit gazı ile tepkimeye girmiş değil, tepkime sonucunda ortaya çıkan bir üründür. Mutasyonla modifikasyon arasındaki farklarla ilgili tartışan Kerem ve Ahmet arasında geçen konuşma aşağıdaki gibidir. Modifikasyonlar kalıtsal değil, mutasyonlar kalıtsaldır. Daha sonrasında Ahmet diyor ki doğru söylüyorsun fakat bir noktayı kaçırıyorsun. Mutasyonlar sadece üreme hücrelerinde ise kalıtsaldır, diğer türlü kalıtsal değildir.
Geldik 14. sorumuza. Bir çiftçi bahçesinde aşağıdaki gibi bir depo kurup yağmur sularının depolanmış ancak depodaki suyun akış hızının çok yavaş olmuştur. Buna göre çiftçi kovayı daha hızlı doldurabilmek için aşağıdakilerin hangisi yapmalıdır? Musluğu daha alt seviyeye bağlamalıdır. Çünkü sıvılarda su yüksekliği arttıkça basınç artacaktır. Basıncın artması sonucunda su daha hızlı akmaya başlayacaktır. Geldik 16. sorumuza. Bir araştırmacı yeşil tohumlu zarflı bezelye bitkisiyle sarı tohumlu zarflı bezelye bitkisini çaprazladığında birinci kuşakta oluşan bezelyelerin yeşil tohumlu olma olasılığı %100 olmuştur. Daha sonra birinci kuşakta elde ettiği bezelyelerden herhangi ikisini kendi aralarında çaprazladığında ikinci kuşakta oluşan bezelyelerden hem sarı hem de yeşil zarflı tohumlu olmuştur. Yani heterozigot bireylerdir. Yapılan çaprazlamalarla ilgili hangisi doğrudur diyor. Birinci kuşaktaki bezelyelerin fenotiplerine bakılarak baskın ve çekinik özellikler belirlenebilir. Evet, belirlenebilir. Çünkü yeşil ve sarı tohumlu olacak şekilde hangisi baskınsa o şekilde belirleyebiliriz. İkinci kuşakta elde edilen yeşil tohumlu zarflı bezelyelerin tümünde çekinik alel bulunur. Hayır, tümünde çekinik alel bulunmayabilir. Yani şöyle SS olduğunu varsayarsak veya şu şekilde SS veya şu şekilde baskın olarak olduğunu varsayarsak bulunmaz. Birinci kuşakta oluşan bezelyelerin genotipinde baskın ve çekinik alel bulunur. Baskın ve çekinik alel birlikte bulunmayabilir. Farklı farklı bulunur. Burada çünkü birinci kuşakta tamamının %100 yeşil tohumlu olduğunu söylersek zaten çekinik, diğer de baskın olacak şekilde. O yüzden heterozigot bireylerimiz olacaktır ikinci kuşakta. Birinci kuşakta. İkinci kuşaktaki fenotip çeşidinin 2 olması çaprazlanan bezelyelerin saf döl olduğunu kanıtlar. Hayır, saf döl olduğunu kanıtlamaz. Heterozigot olduğunu kanıtlar. Geldik 17. sorumuza. Nihal oluşturacağı bir DNA molekülüne fosfat için boncuk, şeker için raptiye, organik bazlar için ise renkli ataçlar kullanmıştır. Hangi seçenekte doğru hazırlanmıştır? Bizim DNA'mız fosfat, daha sonra deoksiriboz şeker, daha sonrasında ise organik bazlar şeklindedir. Böyle baktığımız zaman şekerle başlayan B şıkkı elendi. D şıkkında ise birbirleri arasında bir bağ var. Birbirleri arasında bağ bulunmaz o şekilde. Baktığımız zaman burada da burada turuncunun karşısına mor gelmiş. Mavinin karşısına da mor gelmiş. Böyle olamaz. Turuncunun karşısında yeşil varsa yeşilin karşısında da turuncu vardır. Doğru cevabımız Adana'dır.
Geldik 18. sorumuza. Yukarıda gazete haberlerinden yararlanarak iklim değişikliği ve etkileriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Buzdağının 40 yıl boyunca sabit kalması iklimde değişiklik olmadığını gösterir. Hemen şunu okuyalım. Okumadan şıklara geçtik. 40 yıl boyunca sabit kalan A323A adlı dev buzdağının tekrar hareketlenmesi bilim insanlarını endişelendirdi. 1986 yılında Antarktika'nın Filchner buz sahanlığından kopan dev buzdağı Nisan 2024'te tekrar hareket etmeye başladı. 2020 yılında B15 buzdağının okyanus ışık miktarının azaltıldığını ve bu durumu okyanustaki canlıların etkilediğini bildiren bilim insanları A23A buzdağının okyanus canlıları üzerinde daha ağır etkileri olacağını düşünüyor. Güney Okyanusu'nu seyreden gemiler için tehlike arz eden bu dev kütlenin penguen ve foklarını besleme, üreme alanları arasında rotaları tıkayarak bu hayvanların yaşamı tehdit ettiği söyleniyor. Buzdağın 40 yıl boyunca sabit kalması iklim değişikliği olmadığını gösterir. Hayır, bunu diyemeyiz biz. Buzdağın hareketi sadece okyanusta yaşayan canlıları etkiler. Sadece okyanusta yaşayan canlıları değil, gemileri de etkiler. İklim değişikliği canlıların yaşam alanlarının azalmasına neden olabilir. Evet, yaşam alanlarını azaltıp daha küçük bir alanda yaşamalarına sebep olabilir. Buzdağın hareketi okyanuslardaki su seviyesinin azalmasına neden olacaktır. Bununla ilgili bir sonuca varamayız. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Geldik 19. sorumuza. Bir kabın içinde konulan K ve L kimyasal değişime geçirerek M maddesini oluşturmaktadır. Kimyasal tepkime başladıktan sonra 10 dakika boyunca K maddesinin kütlesi zamanla değişimi verilmiştir. 6, 7 ve 8, 6, 8 ve 10. dakikalarda 17 gram olarak sabit kalmıştır. Tepkime 10 dakika boyunca sürmüş olabilir. Evet. 6. dakikada da bitmiş olabilir. 10 dakika boyunca da sürmüş olabilir. Bunun hakkında net bir yorum yapamayız. Tepkime sonrasında kapta iki farklı madde bulunur. Evet. K ve M bulunur. K artmış çünkü. Tepkime bittiğinde 35 gram olmuş olabilir. Evet. 17 gram bundan, 18 gram ise L maddesi olmuş olabilir. L maddesinde bulunan atomların tamamı M maddesinde bulunmaktadır. Doğru. Yanlış cevabımız Adana'dır. Yanında dünyanın güneş etrafında dolanma hareketini yaparken bulunduğu özel tarihlerinin birine ait görsel verilmiştir. Bu 21 Haziran görselidir. Bu noktada yaşayan gece süresi 12 saattir. İpucu doğru cevabımız ekvator çizgisi üzerindedir. Doğru, ekvator çizgisi üzerinde 12 saattir. İpucumuz bu noktadan ekvatora doğru gidildikçe gündüz süresi kısalmaktadır. Yani güney yarımkürede 21 Haziran'dan itibaren gündüzler kısalmakta, geceler uzamaktadır. Kış mevsimine geçiş yapılmaktadır.
Bu noktadan ekvatora doğru gidildikçe gölge boyu sürekli kısalır. Gölge boyu sürekli kısalması yaz mevsimi yaşandığını gösterir. Güneşin geliş açısı artar. Güneşin geliş açısı artması sonucu sıcaklıklar artmaya başlar. Bu da kuzey yarımkürede gerçekleşir. Bu tarihten sonra bu noktada yaşanan gece süresi kısalır. Güney yarımküre gece süresi kısalmaz. Aksine gece süresi uzar. Bu olay kuzey yarımkürede gerçekleşir. Güney yarımkürede gece süresi uzar. Yanlış cevabımız Vedat'tır. Evet, geldik son sorumuza ve denememizi bitirdik. Soruları çok güzeldi. Güzel bir denemeydi. Umarım sizin elinize çok çok güzel gelmiştir. Bir sonraki denememizde görüşmek üzere diyoruz.